Selamünaleyküm. Arif Hocam kanalıma hoş geldiniz. İslam İnanç Esasları dersimizde 3. ünite ile alakalı konu anlatımlı soru çözümleri yapacağız. Herkes ders anlatır ama Arif Hocam öğretir sloganımızla hemen dersimize başlayalım. Allah Teala'nın ne olmadığını bildiren ve olumsuz bir manayı ondan uzaklaştıran, uluhiyet makamına yakışmayan, eksiklik ve acziyet ifade eden sıfatlar ne olarak isimlendirilir? Bunlara selbi veya tenzihi sıfatlar diyoruz. Vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, muhalefetün lil havadis, kıyam bi nefsihi Cenab-ı Hakk'ın selbi veya tenzihi sıfatlarıdır. Hangisi selbi tenzihi sıfatlar arasında yer alır? Vahdaniyet. Allah'ın kendi kendine kaim olması ve başkasına ihtiyaç duymaması anlamına gelen selbi sıfat hangisidir? Vücut, kıyam bi nefsihi, kıdem, beka, muhalefetün lil havadis. Evet, cevabımız kıyam bi nefsihi olacak. Allah'ın zatına nispet edilen ve onun ne olduğunu belirten sıfatlar hangisidir? Bunlara da sübuti sıfatlar diyoruz. Hayat, ilim, semi işitme, basar görme, irade, kudret, kelam konuşma, tekvin yaratma sıfatlarıdır. Dış dünya ile yaratıklarla bir ilişkisi vardır sübuti sıfatların, bunu da unutmayalım. İslam'da Allah'ın varlığını ispatlamak için yapılan tüm faaliyetlere ne denir? Bunlara ispatı vacip diyoruz. Evet, bahsedilen delili bulmaya çalışalım. İlk defa Mutezile kelamcıları tarafından kullanıldığı bilinen, evrenin yaratılmış olduğu ve her yaratılmışın da bir yaratıcıya muhtaç olduğundan hareketle Allah'ın varlığını ispata çalışan bir delildir. Bu delile birçok ayete temas edilmektedir. Kur'an'da canlı cansız bütün kainatın kendi kendine var olamayacağı dile getirilmekte. Böylece insan hem kendisi hem de dış dünya üzerinde düşünmeye davet edilmektedir. Bu delile İbn Rüşd ve İbn Sina gibi İslam filozofları tarafından eleştiriler yöneltilmiş, zayıf bir delil olduğu belirtilmiştir. Evet, bu bahsedilen delil Mutezile kelamcılarının kullandığı hudus delilidir, değil mi hocam? Alem bütün unsurlarıyla birlikte değişken bir yapıdadır. Yukarıdaki cümle aşağıdaki ispatı vacip delillerinden hangisinin öncülü olabilir? Alem tüm unsurlarıyla birlikte değişken bir yapıdadır. Bu da yine hudus delilinin öncülüdür diyebiliriz. Hudus delili ilk olarak hangi mezhebin kelamcıları tarafından kullanılmıştır? Mutezile.
Evrenin yaratılmış olduğu ve her yaratılmışın da bir yaratıcıya muhtaç olduğundan hareketle Allah'ın varlığını ispata çalışan delillere ne ad verilir? Nizam delili, imkan delili, hudus delili, tecrübe delili, gaye delili. Hangisi hocam cevabın? Cevabımız yine hudus delili olacak. Evrenin yaratılmış olduğu ve her yaratılmışın da bir yaratıcıya muhtaç olduğundan hareketle Allah'ın varlığını ispata çalışan delil hudus delilidir. Bu delile göre tabiatta gözlemlenen kozmolojik düzen Allah'ın bir olduğunun delilidir. Aksi halde çok tanrılı bir dünyada kargaşanın olması kaçınılmazdır. Çünkü er ya da geç bu tanrıların iradeleri çatışacak ve sonuçta evrene bir karmaşa ve düzensizlik hakim olacaktır. Bahsedilen delil Burhanı Temanu delilidir. Varlıkları vacip ve mümkün varlıklar olmak üzere ikiye ayıran delil hangisidir hocam? İmkan delilidir. Alimlere göre zorunlu varlık, varlığı kendinden olan ve var olmak için bir başkasına muhtaç olmayan varlıktır. Bu özellik sadece Allah'ta mevcuttur. Mümkün varlık ise kendi kendini var edici güce sahip olmayan ve var olmak için bir başkasına ihtiyaç duyan varlıktır. Evrende bir düzen olduğu ve düzendeki her varlığın belirli bir gayeye yönelik olduğu fikrinden hareketle bir yaratıcının varlığı sonucuna ulaşan delil gaye ve nizam delilidir. Aşağıdaki ayetlerden hangisinde gaye ve nizam deliline işaret edilmektedir? Seçeneklere baktığım zaman C seçeneğinde göklerin ve yerin yaratılışında, gece ve gündüzün ard arda gelişinde düşünenler için Allah'ın varlığına deliller vardır. Burada gece ve gündüzün ard arda gelmesi nedir? Bir nizamın delilidir, değil mi? Hangisi Allah'ın varlığıyla ilgili olarak İslam alimleri arasında şöhret bulan delillerden biri değildir? Hudus delili, imkan, gaye, nizam, şefkat. Evet, şefkat delili bunlardan birisi değildir. aöf sınavında çıkmış bir soruydu hocam bu. Hangisi gaye ve nizam delilini tercih eden alimlerden biri değildir? Gaye ve nizam delilini seçeneklere baktığım zaman İbn Fuzul'in bunlardan birisi değildir. Gaye ve nizam delilini tercih edenler Gazali, İbn Rüşd, İbn Teymiye, İbnül Kayyim el-Cevziye'yi sayabiliriz.
İslam alimleri Esma-i Hüsna listesinde bulunan isimleri çeşitli şekillerde sınıflandırmışlardır. Örneğin zati isimler El-Evvel, Es-Samed, El-Kuddüs ve El-Celil. Kainatı ilgilendiren isimler El-Halik, El-Bari ve El-Musavvir. İnsanla ilgili olan ilahi isimler, bunlar da El-Adıl, El-Hakem ve El-Fettah isimleri insanla ilgili olan ilahi isimlerdir. Aşağıdakilerden hangisi İslam alimleri tarafından bildirilen Esma-i Hüsna listesinde Allah Teala'nın zati isimlerinden biridir? Baktığımız zaman hemen El-Evvel'i görüyoruz. Hatırlayalım, zati isimler mutlak manada Allah'ın zatını ilgilendiren isimlerdir. Bunlar El-Evvel, Es-Samed, El-Kuddüs ve El-Celil gibi isimlerdir diyebiliriz. Tabiat belli bir plan, program çerçevesinde ve belirli bir gayeye yönelik olarak varlığını devam ettirmektedir. Herhangi bir aksama ve bozulma olmaksızın varlığını sürdüren bu sistemin nasıl meydana geldiği konusunda farklı görüşler ortaya atılmıştır. Materyalistlerin bu soruya verdikleri cevap sadece tesadüften ibarettir. Materyalistler ne diyormuş hocam? Tesadüfen bu kainat meydana geldi. Darwinistlere göre bu düzen milyonlarca yıllık bir evrimin sonucudur. Pozitivistlere göre makul bir izahını yapmaktan uzaktırlar diyebiliriz. Tabiat belli bir plan, program çerçevesinde ve belirli bir gayeye yönelik olarak varlığını devam ettirmektedir. Herhangi bir aksama ve bozulma olmaksızın varlığını sürdüren bu sistemin nasıl meydana geldiği konusunda Darwinistler hangi görüşü ortaya atmıştır? Dikkat et hocam, Darwinistlerin görüşünü soruyorum. Evrimin sonucudur diyorlar. Vasıflandırmak, bir şeyin özelliklerinden bahsetmek anlamına gelen kavram vasıflandırmak, tavsif etmek değil mi? Tavsif etmek, vasıflandırmak anlamında kullanılan bir kavramdır. Fiili sıfatlar nelerdir? İlahi sıfatlar içinde Allah, kainat, insan ilişkisini ifade edenler fiili sıfatlar grubunu oluşturmaktadır. Bu sıfatlarda diğer sıfatlar gibi sonsuz olup daha çok yapmak, yaratmak ve oluşturmak anlamlarına gelen tekvin kavramıyla ifade edilmektedir. Maturidi alimler tekvin sıfatını sübuti sıfatlara dahil ederken Eş'ariler onu müstakil bir sıfat olarak görmemişlerdir. Onlara göre fiili sıfatlar doğrudan sıfat olmayıp ilim, kudret ve irade sıfatlarının fonksiyonlarıdır demiştir.
Allah inancı doğuştan var olan bir özelliktir. Cümlesinde geçen doğuştan var olan özellik tabiri ile ifade eden kelime, evet, doğuştan var olan özellik tabirini ifade eden kelime burada fıtrattır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer dördüncü videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.